Artık ulaşım, eğitim gibi kamu hizmetlerini alırken haksızlığa uğradığınızda ya da kamu görevlileriyle sorun yaşadığınızda bunu paylaşabileceğiniz bir internet sayfanız var. kdkçocuk.gov.tr. Yalnız değilsin. Çocuk Ombudsmanı seninle.
Gündem Özel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kente karşı işlenen suçları konuşacağız dedik. Çokça aslında onunla ilgili sorularınız geliyor. Nedir ne değildir bunu sormuşsunuz. Aslında bu kısma İmambakır Üküş'ün o çok sevdiğim sözüyle başlamak isterim. Doğa kendinden aslında alınanı geri alıyor bir süre sonra. Özellikle denizler için bunu çok söylüyor Sayın Üküş. Şimdi Türkiye'nin mega projeleri arasında yer alan bu projede yanılmıyorsam Avrupa ve Türkiye'nin denizinin doldurularak yapılacağı bir proje. Öyle tanıtıldı ama nedir, ne değildir?
Şimdi tabii
Şimdi tekrar acaba deniz dolduruluyor neticede, deniz kendine ait olan yeri herhangi bir doğal afette geri alır mı? Bu proje nasıl etkileyecek İstanbul'u ve diğer illeri?
şimdi imalatı açısından baktığınızda dediğiniz gibi bir projelendirme var. Tabii ona hiç girmeyelim. Esası bu proje ne anlatıyor ona bakalım. <clears throat> Şu anda bahsedilen proje biliyorsunuz Hasdal Kavşağı ile Ümraniye'de Çamlık Kavşağı arasında iki kavşağı birbirine bağlayan hem metro hattı ki bu metro hattının da Ünalan'da şey arasında, Mecidiyeköy arasında olacağı açıklandı. Ünalan'la Mecidiyeköy arasında bir metro bağlantısı kuran, bunun yanında da lastik tekerlekli araçlara, yani günümüzde kullandığımız araçlara, özel araçlara hizmet edecek bir tüp geçişten bahsediliyor. <clears throat> Bunun çok benzeri biliyorsunuz şu anda Tarihi Yarımada'nın içerisinde yapılıyor. Avrasya Tüp Geçiş Projesi. Bugün İstanbul'da Harem'in hemen üzerinde bir inşaat faaliyeti var. Diğer tarafta da hemen Tarihi Yarımada içerisinde bir inşaat faaliyeti var. Bu alanda bu benzeri bir tünel yapılıyor şu anda. Özel araçlar için bir geçiş tüneli yapılıyor. Bunun yanında Marmaray gibi bir proje var biliyorsunuz. Hepimiz destekledik Marmaray'ı. Tek yönde 75 bin kişi taşıma kapasitesi olan bir proje dedik ve hep beraber destekledik. Böyle bir proje yıllardır yapılıyor. Bugüne kadar 8 milyar dolar harcandı. Biliyorsunuz yine bir miktar paradan bahsedildi bu proje açıklanırken de. Ne kadar para harcanacağı önemli değil. O paranın ne kadar feasible projelere harcanacağı ve bunların ne kadar etütlerinin yapılacağı önemli. Marmaray hala tamamlanmadı. Marmaray'ın tamamlanmasını bekliyoruz bütün İstanbullular olarak. Marmaray tamamlandıktan sonra özellikle iki yaka arasındaki geçişlerin gayet rahatlayacağı ortada. Şimdi böyle bir projeye yatırım
Tamamlanmadıdan kasıt nedir acaba?
<clears throat> şu anda sadece Kazlıçeşme ile Söğütlü Çeşme'ye dahi gelmedi Marmaray, Ayrılık Çeşme arasındaki bölüm çalışıyor.
Ne anlamı?
Yani sadece tünel kısmı çalışıyor Marmaray'ın. Esasında Halkalı'yla Tuzla'yı birbirine bağlayacak olan banliyö hattının iyileştirilme çalışmaları eş zamanlı olarak götürülmediği için, buna o zamanlar kaynak ayrılmadığı için şu anda o projeler gerçekleştirilmemiş durumda ve gerçekleştirilmesini bekliyoruz. Çalışmaların tamamlanmasını bekliyoruz. Şimdi buraya yatırım yapmak varken, bu projeleri hızlandırmak varken, Marmaray gibi bir projeyi daha erken nasıl olabilir diye düşünmek varken, biz İstanbul'un, İstanbul Büyükşehir Belediyesi en son bunu 2011 yılında hazırladı. Pek çok uzmanın ve Japon kuruluşu olan JICA, Japon Bilimsel Araştırma Kurumu'nun işbirliğiyle birlikte İstanbul Master Planı hazırlandı. Ulaşım Master Planı. Bu Ulaşım Master Planı'nda çok farklı alternatiflerde, çok farklı güzergahlarda İstanbul'un fotoğrafına bir bütün olarak bakıp, yani İstanbul'un il sınırları içerisindeki tüm ulaşım ağlarını birinci, ikinci, üçüncü derece bütün yollar, raylı sistemler, deniz bağlantıları, viyadükler, bunun yanında tüneller, köprüler, bütün bunları bir araya koyarak bir sistem kurgusu yapıldı İstanbul için. İstanbul'daki ulaşım problemi nasıl çözülür diye. Çünkü bugün de bize reçete olarak sunulan İstanbul ulaşımın rahatlatacak denen tünel projesi de İstanbul trafiğinin sadece %5'ini oluşturan iki yaka arasındaki geçişler özeline kurgulu bir proje. İstanbul'un geri kalan %95 trafiğini çözecek bir projelendirme değil.
Aslında o kadar böyle şaşalı büyütülerek anlatılan bir proje ki duyan hani belki de yarısının sorununa çözüm
Tabii büyütülerek anlatılıyor.
İstanbul'un bütün trafiğini
getirecek gibi.
Evet,
çözecekmiş gibi.
%5 dediniz değil mi?
%5. Şu anda İstanbul'da bu veriler de çok eski. Örneğin İstanbul'da hala da biz ulaşım verilerine sahip değiliz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu en son 2006 yılında yaptı. 2011 yılında, 2009 ve 2011'de hazırlanan plan çalışmalarında bu veriler kullanıldı. 2006 yılında yapılanlar kullanıldı. Örneğin ondan sonra bir daha bir ulaşım verisi İstanbul için yayınlanmadı. Biz hala da 2006 yılındaki verileri kullanıyoruz. 2006 yılındaki verilere göre örnek vereceğim o yüzden. Çünkü elimde yapılmış olan böyle bir veri yok ve bunlar bizim sorumluluğumuz değil. Bunlar yerel yönetimlerin, kentin Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu bu verileri üretmek ve paylaşmak. Uzmanlarla da halkla da. Bu verilerle yapılmış olan planda da yer alan istatistiklere göre 21 milyon İstanbul'daki günlük trafik sayısı. Yani bir kişinin bir yerden bir yere gitmesini düşünün. Bu hareket İstanbul'da 21 milyon kez tekrarlanıyor.
Bunu tekrarlayan nüfus, o zamanki nüfusuyla nüfusumuz 12,5 milyon, 12,5 milyon kişi ve günlük kişi başına düşen hareket sayısı da 1,7. İstanbul esasında hareket etmeyen bir kent. İstanbullular hareket etmiyorlar. Bunun uluslararası örneklerine baktığınızda, büyük metropollere baktığınızda hani o hep yarışacağımız küresel kent İstanbul'u yaratıyoruz ve bu yarışta ön plana çıkartacağımız dediğimiz kentlerle yarışımıza baktığınızda bugün Tokyo'da insanlar kişi başına 4 hareket yapıyorlar. Bunun Paris'teki sayısı 3,5. Yani Parisliler İstanbullulardan 2 kat daha fazla hareket ediyor. Çünkü hareket etme kabiliyetleri var. Paris'teki metro ağı şu anda kentin toplu taşıma sisteminin %75'ini oluşturuyor. Tokyo'da toplu taşıma sisteminin %98'i metro ile yapılıyor.
Ve buyurun.
Tokyo, unutmayın, 22 milyon nüfusu olan aglomerasyon alanında bir kent. Ve oradaki ulaşım problemleri bu şekilde çözülüyorken İstanbul'daki ulaşım problemlerini çözmek hayalcilik değil. Yeter ki doğru zamanda doğru yerlere müdahale ederek doğru yatırımlar yapmak. Bizim seçim gündemiyle yeniden, biliyorsunuz bir önceki 2011 seçimlerinde de pek çok proje gündeme geldi. Bir kısmı şu anda uygulanıyor. Ama bizim esas çaremiz böyle seçimlerle birlikte gündeme gelen noktasal projeler yaratmak değil. İstanbul'un bütününe bakmak, İstanbul'un bütününü görerek İstanbul'un tümünde yaşanan ulaşım problemlerini, bugün Tuzla'nın Kartal arasında ulaşım problemi yaşanmıyor mu? Orada da tıkanıklıklar var. Karayolu sistemine bağlı bir toplu taşıma sistemimiz var ve insanlar oradan oluyor, ulaşamıyorlar. Bugün İstanbul'un her yerinde ulaşım problemleri var. Bunun tek çözümü raylı sistemler ve raylı sistemleri hatırlatmak. Bu tünelle birlikte bir raylı sistem projesi yapılmak isteniyor. Ama İstanbul Ulaşım Master Planı'na baktığınızda çok farklı alanlarda iki yaka arasında özellikle Kazlıçeşme ile Çay'ı birbirine bağlayan, Bostancı'yı birbirine bağlayan, bunun yanında da yine Söğütlü Çeşme ile Mecidiyeköy'ü birbirine bağlayan farklı metro hatları gündeme getiriliyor bu projede. Bir tanesi birinci köprüyü kullanıyor, bir tanesi Marmara'yı kullanıyor. Şimdi bunlar varken, bunların hesabı yapılmışken, bunların fizibilite çalışmaları sonucunda uygulanabilirlikleri bilimsel olarak kanıtlanmışken niye bu projeleri bir planda yer alan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin onaylamış olduğu projeleri çöpe atıyoruz? Bunun yerine merkezi hükümet ve ülkemizin başbakanı çıkıyor ve ben müthiş bir buluşa imza attım. İstanbul'un trafiğini bir sihirli değnekle çözeceğim diyerek bir açıklama yapıyor. Tamamen kamuoyu yanıltılıyor. Bunu söylemek gerekiyor. İstanbul'un bilimsel ve bütüncül bir plana sahip olan entegre ulaşım sistemlerine ihtiyacı var. Bunun için de kentlilere ucuz, konforlu ve hızlı raylı sistemler odaklı bir metro ve raylı sistem getirisiyle ancak İstanbul'da şeyi çözebilirsiniz, ulaşım sorununu çözebilirsiniz. Aksi tamamen yine topu taça atmaktır. Yine seçime yönelik İstanbul kamuoyuna, İstanbul'un gündemi biliyorsunuz Türkiye gündemiyle eş, Türkiye gündemine biz çok büyük işler yapıyoruz, işler yapacağız diyerek bir seçim vaadinde bulunmaktır. Bunun haricinde hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Türkiye zaten şu anda bunları gerçekleştiriyor, gerçekleştirdi. Marmaray yapıldı ve karayolu tüp geçiş projesi yapılıyor. Yani yeni bir şey yok ortada ama İstanbul için olunması gereken çareleri de ne yazık ki bu şekilde görmezden geliyoruz ve seçim gündemleriyle İstanbul'un ulaşım sorunu yine heba edilmiş oluyor.
Evet, izleyicimiz demiş ki Özlem Hanım siz yanlış anladınız. Avrupa ve Türkiye'nin deniz doldurularak inşa edilen tek havalimanı olma özelliğini taşıyan Ordu Giresun Havalimanı'nı kastediyorum mega proje derken demiş. Peki doğru anlamış olalım. Oradaki havalimanı yapımıyla ilgili söyleyecekleriniz var mı yoksa bu konuyu da geçeceğim.
Yani şöyle, oradaki imalata baktığınızda esasında şu anki karayolu tüp geçiş projesiyle Avrasya ile aynı şey. Yani delerek, deniz altından geçilerek bir tünel yapılması gündeme getirilmiş.
Mega proje sayılabilir mi peki bu?
Mega proje sayılabilir mi? Yani
Ya da megadan kasıt nedir? Orası da tartışılır da tabii.
ya bence bir mega proje sayılmaz. Bu İstanbul'un ihtiyacı olan yatırımlar anlamına gelir mega projeler. İstanbul'da ulaşım sorunu çözmek için yapacağınız her proje mega projedir esasında. Her raylı sistem mega projedir. Çünkü raylı sistem maliyetlerine baktığınızda kilometre başına 30 milyon dolar gibi bir rakam çıkıyor karşınıza. Kilometre başına 30 milyon dolarlık bir yatırım yaptığınızda şu anda İstanbul'un aşağı yukarı 250-300 kilometre bir metro sistemine ihtiyacı var. Çarptığınızda 10 milyar dolar gibi bir rakam ortaya çıkıyor ki bunlar mega projeler değil, İstanbul'un gerçeği ve İstanbul'un yapması gerekenler. Diğer eğer metropollerle, dünya metropolleriyle yarışmak istiyorsak bunlar mega projeler değiller. Ama bu projenin yanlışlığının altını çizmem gerekiyor az önce söylediğim gibi. Tabii burada az önce sorduğunuz soruya dönersek
Ordu, Giresun'da bir havaalanı yapılıyor ya, onu soruyor arkadaş.
Evet.
Orgi Havalimanı.
Evet.
Yani Ordu Giresun görev alanında olmadığı için çok bir şey bilmiyorum ama uluslararası kamuoyunda bu projeyle çok dalga geçildiğini biliyorum.
Evet.
Nedenini de biliyorsunuz hepiniz.
Mega diye tabir etmiş izleyicimiz. Bunu da okumuş.
İstanbul'un havalimanı meselesi esasında önemli.
Buyurun.
İzleyicimizin de bahsettiği şekilde İstanbul'daki havalimanları, şu anda biliyorsunuz Atatürk ve Sabiha Gökçen ama hiçbirimizin telaffuz etmediği İstanbul'un bir havalimanı daha var. Çorlu Havalimanı. İstanbul'a çok yakın, hemen komşuluğumuzda Çatalca ile komşu Tekirdağ'ın bir ilçesinde bir havalimanı var. Bu havalimanı uluslararası bir havalimanı. Şu anda sadece Ankara ile Çorlu arasında bildiğim kadarıyla Türk Hava Yolları zoraki olarak haftanın 3 günü sefer yapıyor. Bunun haricinde sefer gerçekleştirilmeyen bir havalimanı.
Yine dünya metropollerinden örnek verelim. Charles de Gaulle Paris'in ve dünyanın en büyük havalimanlarından biri. Paris'in en büyük havalimanı. Paris'te arasında Charles de Gaulle arasında 60 kilometre fark var. Çorlu Havalimanı niçin İstanbul için organize edilebilecek bir havalimanı haline getirilmesin? Çünkü etrafındaki araziye de baktığınızda tamamıyla kamu mülkü ve çok rahatlıkla organize edilebilecek bir alan. Niye İstanbul için 3. havalimanı diyerek İstanbul'un orman alanları üzerinde İstanbul'un oksijen kaynakları, İstanbul'un su kaynakları, yani su toplama havzaları üzerinde bir havalimanı yapıyoruz, inşa ediyoruz. Tamamen mantığın durduğu bir yerden bahsediyoruz. İstanbul'da Sabiha Gökçen Havalimanı'nın ihalesi de çok yakında yapılacak. 3. pisti devreye girmesi bekleniyor. Bunun yanında Atatürk Havalimanı şu anda tabii ki kapasitesinin üzerinde çalışıyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ama Atatürk Havalimanı üzerindeki yoğunluğu Çorlu ve Sabiha Gökçen'e eğer yönlendirirseniz Atatürk Havalimanı'nı kullanmaya devam edersiniz ki Atatürk Havalimanı'na da pek çok yatırım yapıldı biliyorsunuz. Raylı sistemler Atatürk Havalimanı'na varıyor. Bunun yanında pek çok altyapı yatırımı yapıldı. Bu havalimanına çok yakın tarihte yeni pist yatırımları yapıldı. Bunları tamamen görmezden gelerek doğal alanların İstanbul'un kaybetmemesi gereken alanların tam ortasında bir havalimanı.